Arkadaşlar herkese merhaba. Rotasız Balık'a hoş geldiniz. Bugün sizlere sevgilinizle, eşinizle aranızdaki muhabbeti daha çok arttırarak ilişkinizi daha da canlandırmanız için bir ritüel hazırladım. Yaptıktan sonra aranızdaki elektriklenmeyi siz de fark edeceksiniz. Ama öncelikle kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Instagram adresimiz rotasızbalık, YouTube'dan da takibi alarak bizlerin videolarından en erken şekilde haberdar olabilirsiniz. Bu ritüelimizde telepatiyi kullanacağız arkadaşlar. Telepati, duygu, düşünce ve hislerin ruhsal yolla iletilmesidir. Bu iletimin gerçekleşebilmesi için alıcı ve verici arasında duygusal yoğunluk ve yakınlık ile yüksek ruhsal hassasiyetler gerekir. Telepati yapılabilmesi için doğuştan gelen yatkınlıklar kadar sonradan edinilen bilgi, beceri ve yöntemlerle birlikte yapılan düzenli çalışmalar etkili olmaktadır. İnsan sadece konuşarak anlaşmaz. Konuşmak, düşüncelerin aktarılmasının sadece bir yoludur. Düşünceler bizim konuşma dediğimiz seslere dönüştürülür. İletilmek istenen mesajlar zihinde şekillenir ve seslendirilerek nakledilir. Telepatide ise ruhsal hissedişler ve duygusal yoğunluklar iletişime hakimdir. Peki düşüncelerimiz sadece konuşma yolu ile mi iletilir? Hayır tabii ki de. Beynimizde meydana gelen her düşünce sinyallerle etrafa yayılır. Bunu suya atılan bir taşın yaydığı dalgalar olarak düşünebilirsiniz. Bir düşünce suya atılan taşın yaydığı dalgalar gibi etrafa dağılır. Atılan taş ve oluşan dalgalar ne kadar büyük olursa çember o kadar geniş bir alana yayılır. Telepati bu dalgaların iletilmesi ve algılanmasında ortaya çıkan ruhsal iletişim mekanizmasıdır. Düşüncelerimiz elektriksel sinyaller halinde oluşurlar ve tıpkı bir radyo vericisinin yaydığı dalgalar gibi etrafa yayılırlar. Oluşan dalgalar aynı zamanda mesajları da beraberinde iletirler. Telepatiyi mümkün kılan da budur. Aslında farkında olmasak da telepatiye dair çok sayıda örnek yaşıyoruz. Mesela içimize doğan fakat ne olduğunu yorumlayamadığımız hisler. Çok sevdiğimiz insanların başlarına gelen olayları o an tanımlayamasak da hissetmemiz. Aklımıza gelen bir düşüncenin karşımızdaki tarafından söylenmesi veya karşımızdakinin düşüncesini ondan önce bizim söylememiz. Çalan telefonla birlikte arkadaşımızı hatırlamamız ve arayanın o olduğunu öğrenmemiz. Ya da konuşanların bir sonraki cümlelerinin neler olacağını bilmesi gibi.
Bunlar yaşadıklarımızın sadece birkaçı. Birçoğunuz için bu söylediklerim eminim ki tanıdık gelmiştir. Özellikle ruhsal bağımızın olduğu insanlar ve onlarla ilgili olan her şeyle telepatik iletişimimiz diğerlerine göre daha güçlü olmaktadır. Şimdi yavaştan ritüelimize geçmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle sol tarafa o kişiyi full hayal ederek çizelim arkadaşlar. Sadece o kişiyi hayal ederek imgelememizi gerçekleştireceğiz. Bu şekilde onu hayal ediyorsunuz. Sağ tarafa da kendi imgelemenizi yapacaksınız. Burada da kendinizi hayal ediyorsunuz ve kendinizi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Kendinize odaklanın. Daha sonra şimdi onun aklına girdiğimizi düşünmemiz gerekiyor. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken, aklına girdiğinizi düşünürken sadece onun gözlerini değil, aynı zamanda üçüncü gözünü de çizeceksiniz. Alında bulunan üçüncü göz arasında telepatiyi gerçekleştireceğiz. Önce normal gözünü çiziyorsunuz. Sonra üçüncü gözümüz olan, alında bulunan üçüncü gözümüz. Çakralarımızı açtığımız gözle beraber imgelememizi tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde hem kendinize hem ona. Ardından bunları üçgen içerisine almanızı istiyorum. Yani bir nevi kapana almış gibi düşüneceksiniz. Bu şekilde diğer kendi içerisinde alacağınız üçgende ise ters olması gerekiyor. Bu şekilde iki üçgen arasına alacaksınız. Bütün köşelerinin kapalı olduğuna dikkat edin. Sol tarafa onun adını, sağ tarafa da kendi adınızı yazmanızı istiyorum. Üçgenin sivri ucuna bu kısma onun adı, bu kısma da sizin adınız. Ve üçgenleri birleştirmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde Birleşimleri tamamlayacaksınız. Size yazmasını istediğiniz şeyleri üçgenin içerisine yazın. Yani size sevdiğinden, aşık olduğundan mı bahsetmesini istiyorsunuz? Her şeyi yazabilirsiniz. Bu kısma size yazmasını istedikleriniz. Şu kısmı o şekilde dolduracaksınız. Size ne yazmasını istiyorsunuz onun. Üçüncü gözünüzden aşağıya doğru çizmenizi istediğim bir çizgi daha var. Bu çizgiyle beraber hem onun üçüncü gözü hem sizin üçüncü gözünüzden hep mutluyuz mesajını ikinizin de zihninde oluşturmasını istiyorum. Hep mutluyuz. Sizler bu mesajla onun zihninde yer alacaksınız. Sizin üçüncü gözünüzden onun üçüncü gözüne çıkan yerde. Boş olan üçgenin içerisine de bir göz çizmenizi istiyorum. Bu ana göz oluyor. Sadece ikinizi düşünüyorsunuz. Yani ikinizin de üçüncü gözünün birleşimi. İlişkinizin nasıl olmasını istiyorsanız o şekilde hayal ediyorsunuz. Buraya üçüncü bir gözü çiziyorsunuz. Ve tam şuraya odaklanarak ilişkinizin nasıl olmasını istiyorsanız hayal etmeye devam ediyorsunuz. Full odaklanma ve konsantrasyon istiyorum arkadaşlar. Ne kadar odaklanabilirseniz. En az 5 dakika boyunca bu göze bakmanızı istiyorum. Daha sonra arkadaşlar kağıdımızı katlıyoruz. Arkadaşlar bu kağıdı tam 48 saat boyunca yatağınızın altında saklayacaksınız. 48 saatin sonunda çıkarın, yakın, küllerini de toprağa atın arkadaşlar. Eğer aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Videoma beğeni atmayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Instagram adresimiz tekrardan hatırlatayım, Rotasız Balık YouTube. Oradan bizleri takip alarak videolardan en kısa sürede haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.